Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve I The One serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte golf bölümü oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet, bayan bize geliyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Abla gelme. Abla benden ne istiyorsunuz? Evet. Bu kim oğlum arkadan? Herkes bayan, bir, bir erkeğiz. İş kadın ablayı gönderelim. Ablacım sen de bir gönderelim. Seni de. Sen de bir git abla. Evet. Harika gidiyoruz.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Derken dayağı yedik. Oy, ikisini birden. İkiniz de kaldın.
İngilizce her her sıfata karşı bakın yapmak zorunda değil.
Oo, hepsini birden. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu ka-, buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.